Hangi rüzgar attı seni Yılmaz? Lodos mu? Poyraz mı? Bir rüzgarla gelmedim Şahin ağa. Uzun süredir görüşemiyorduk. Hem de konuşacaklarım var. Reha, Yılmaz çok eski dostumuzdur. Ama çok eski. Seni tanıyamadığı için göz kaş oynatıyor. Sen Reha mısın? Ay. Ah, tabii 20 yıl oldu ya. Ben seni küçücükten görmüştüm ha. Eyvallah. Vicdansız. Bekir'i süpürdünüz. Onu anladık. O kumarhanenin ne günahı vardı. Darmaduman etmişsin. Günahsız kumarhane mi olur Yılmaz abi? Sen de doğru söylüyorsun. De bakalım ne diyecek sen Yılmaz. Şahin ağa, sen Hızır'ı çok seversin. Buna hepimiz biliriz. Yaptığında doğrudur. Devletle resteşilmez. Ama her taraftan kulağımıza çalınır ki Şahin işlerimize karışmayacaktı. Karışıyor. Kaybolan paraları da saklıyor. Hızır Reis'e de etki ediyor. Şimdi bunları... ...sen mi diyorsun Yılmaz? Yoksa seni buraya gönderen... ...hükümdar olan... ...eşkıya mı diyor? Yoksa el alem mi diyor? Herkes bir şey söylüyor Şahin Ağa. Sen ne diyorsun Yılmaz? Ben diyorum ki bu işlere gireceksen gel yanımızda ol öyle gir. Maddi manevi hiçbir sıkıntın olmaz. Devletle ara bulacaksan da Masanın arasını bul. O zaman herkes sana tabi olur Şahin Ağa. Kimsenin işine karışmam. Biri bir yerde yanlış yapıyorsa... ...Hızır da olsa, Hınzır da olsa... ...dayanamam, karışırım. ne maddi bir beklentim vardır ne de manevi kimseden de tabiatına uymayan tabiat beklemem beni bilen bilir ben minnet eylemem Zerrece tamağım yoktur dünya malına. Rızkı veren Allah'tır. Kula minnet eylemem.